Dolayısıyla bazı ulemamız fıkıh kitaplarında derler ki, insanoğlu isterse, arzu ederse, uğraşırsa meleklerden de üstün bir hale gelebilir. Melekler gibi olur veya onları dahi geçebilir. Çünkü insana verilen imkanlar ve fırsatlar meleklere verilmemiştir. Bunlardan birisi de tavaftır. Demek ki her şey bize bağlı, bizim gayretimize bağlı, bizim çalışmamıza bağlı, bizim kendimizi Allah-u Teala'ya karşı kul olduğumuzu ispat etmeye bağlı olan bir şey. Şimdi Kabe-i Muazzama böyle bir yer, taş duvarlar var, devam eden kısmı var ve bu tavaf böyle kıyamete kadar sürüp gidecek. Peki böyle bir yerdeyiz hocam, hep anlattım Mekke, Peygamberler şehri dedin, Allah'ın evinin olduğu yerde ne, ne yapalım, nasıl yapalım? Şu üç günümüzü, beş günümüzü nasıl değerlendirelim, ne yapsak da en karlı bir şekilde memleketimize dönsek, Muhammed İkbal'in istediği gibi, arzu ettiği gibi veya hepimizin istediği gibi bir Müslüman olsak, ne yapsak? Bu mübarek beldede yapacağımız birçok şeyler var. Bir şey değil, birçok ibadetler, birçok güzellikler, birçok ameller var. Bunların başında, bunların başında tavaf. Kabe-i Muazzama'da yapılacak en makbul iş tavaftır. En makbul amel tavaftır. Ondan daha üstün bir amel yok. Biliyorsunuz memleketimizde olsun, burada olsun, bir camiye girdiğimiz zaman o camiye girince hemen kalkıp bir iki rekat tahiyyetül mescid namazı kılarız. Her caminin hakkıdır. Tahiyyetül mescid namazı kılmak gerekir. Kabe-i Muazzama'nın tahiyyetül mescidi yok. Kabe-i Muazzama'nın tahiyyetül mescid namazı tavaf etmek. Orada namaz kılınmaz, iki rekat kılınmaz. Demek ki oradaki en makbul ibadet tavaf etmektir. Bol bol tavaf etmek. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, sizden biriniz Kabe'yi yedi şavt olarak tavaf etse, arkasından da iki rekat tavaf namazı kılsa, bir köle azat etmiş kadar sevap alır. Bir köle azat etmek. Kölelik şimdi yok, kaldırıldı. seksen sene önce vardı, yüz sene önce vardı, kaldırıldı. O zamanın şartlarına göre bir köle on beş riyale, yirmi riyale, efendim elli riyale satılan bir şey değildi. O zaman şartlarına göre bir köle en az yüz bin liraya satılan bir insandı. yüz elli bin liraya satılan bir insandı. Öyle ucuz bir şey değil, bir köle satın almak kolay bir şey değil. Şimdi Mekke-i Mükerreme'de bulunuyoruz. Sizlere dense ki desek ki veya kendimiz de dahiliz. Burada bulunduğumuz müddet içinde şöyle gelmişken bir yüz bin lira bir sadaka dağıtalım. Fakir fukaraya bir verelim. Buranın fakirleri istifade etsin desek, acaba hangimiz yapabiliriz? yüz bin lirayı kim dağıtabilir burada?
Yani doğrusu şu ki hiçbirimizin nefsi ve şeytan bize böyle büyük bir parayı dağıttırmaz. Ve veyahut da belki öyle bir para da yanımızda yoktur. Dağıtmak istesek bile dağıtma imkanımız olmaz. O kadar paramız yoktur, getirmemişizdir. Bu yüz bin lirayı dağıtamayız ama bir tavaf yapmak suretiyle bu mükafata nail olabiliriz. Bir tavaf kaç dakika sürer? on beş dakika, yirmi dakika, en çok yarım saat sürsün. yüz bin lira dağıtmış kadar sevap alır buyuruyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Bir başka hadis-i şerifinde tavafla ilgili sizden biriniz tavaf etmeye başladığı zaman attığı birinci adımda bir günahı silinir. İkinci adımda bir sevap kazanır, yazılır. Üçüncü adımda ise bir derece derecesi yükseltilir. Üç ecir birden, her adım için ayrı bir ecir. Birincisinde sevap yazılır, ikincisinde günah silinir, üçüncüsünde derecesi yükseltilir buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem. Tavaf ettik. Tavaf aynı namaz gibidir. Aynı namaz gibidir. Namazdan bir farkı yok. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem öyle buyuruyor. Et-tavafu havlel Kabe mislus salah. Kabe-i Muazzama'yı tavaf etmek aynen ve aynen namaz gibidir. Fakat hadisin devamında diyor ki Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem İlla ennekum tetekellemûne fî. Ben görüyorum ki siz bu tavafta konuşuyorsunuz. Dünya kelamı ediyorsunuz diyor. Dünya kelamı etmeyin, konuşmayın diyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Bu bir namazsa, namaz gibi bir ibadetse konuşmak yakışmaz. Namazı bozan o konuşma tavafı da bozar. Namazı iptal ederse onu da belki iptal eder veya en azından sevaplarını alır gelir buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem. Hiç olmazsa bari en sonuncuyu yap, yapalım. O sebepten bu otel köşelerinde, otel odalarında, efendim çarşılarda, pazarlarda, dükkanlarda bir dakikamızı bile geçirmememiz gerekir. Orası açık pazar. Bizi bekliyor. Gece de kapanmıyor elhamdülillah. Medine gibi gece kapanması diyor. Bir mazeretimiz de yok yani. yirmi dört saat açık. Yeter ki biz şu iki yüz metreyi adımlayalım, gidelim. Bu arada Allah-u Teala rahmetine nail olana kadar her şey bize bağlı. Ondan dolayı bu güzel vakitlerimizi muhakkak ve muhakkak buralarda veya başka bir yerde değil, yalnızca ve yalnızca orada geçirelim inşallah. Bunun yanında, bunun yanında imkanımız varsa, sıhhatimiz müsaitse ilave olarak umreler yapmamız gerekir. İlave umreler yapalım. Hocalarımızı zorlamadan, din adamlarımızı, din görevlilerimizi zorlamadan, onlara efendim bize tekrar bir umre yaptır demeden umrenizi yaptınız, gördünüz, öğrendiniz. Aynı onların yaptırdıkları şekilde umreler yapmak yine çok büyük sevaplara nail olmamıza sebep olacaktır. Çünkü Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne buyuruyor biliyor musunuz?
Umretun fi Ramazan ke hacce. Ramazan ayında bir umre hac yapmak gibidir. Ramazan'da bir umre. Ev ki haccetin me'ye, ya da benimle beraber hac yapmak gibidir. Ama şimdi Ramazan'da değiliz, gelemedik, işimiz gücümüz müsait olmadı, vaktimiz bu mevsime denk geldi. Bize bir şey yok mu? Bize de var. Hadis-i şerifin devamında Ramazan ayının dışındaki vakitlerde üç umre bir hacca bedeldir buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem. Üç umre yapmak bir hac yapmak kadar sevaptır. Hac yapmış olmayız ama haccın sevabına nail oluruz. Hac kadar sevaba nail oluruz inşallah. Bir başka hadis-i şerifte de el umretu ilel umre keffaretun lima beynehuma. İki umre arasında yapılan iki umre arasında işlenen günahlar affedilmiştir buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem. Bir başka hadis-i şerifte de tabi'u beynel hacci vel umre. Hacları ve umreleri arka arkaya sık sık yapın. Hac ve umreleri sık sık yapın. Arka arkaya yapın. Bir defa, iki defa yapmak yetmez, kafi değildir diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Niçin? Feinnehuma, çünkü haclar ve umreler yenfi el fakra ve zunub. Günahları yok eder, siler. Bir de daha neyi siler? Fakirliği siler. Fakirliği yok eder, izale eder. Zenginlik getirir. Maddi olarak da zenginlik getirir. Şimdi efendim umremize geldik sonra, sorular sonra.
Özür dilerim ama biraz daha sesli söyleseniz arkadakiler duymuyor.
Öyle mi? Gelmiyor mu ses?
Çok özür dilerim.
Peki, tamam. Estağfurullah, tamam, tamam. Şimdi bu mübarek beldeye, Umre'ye geldik efendim, sekiz yüz euro verdik, bin euro verdik, ne kadar verdiysek ver. Şeytan ne dedi bize? Ama çok para verdik. Paramız eksildi, fakirleştik. Bizi korkutur şeytan, devamlı korkutur. Allah yolunda bir lira harcadıysa korkutur. Hep sanki fakir olacağız gibi geç gösterir bize. Nefsimiz de aynı şeyi söyler. Ama Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onu söylemiyor. Resulullah Efendimiz değişik söylüyor. Umre yaparsanız, hac yaparsanız zengin olursunuz. Fakirliğiniz kaybolup gider, yok olur diyor. Haclar ve umreler fakirliği yok eder, günahlarla beraber siler buyuruyor. Ve bir misal veriyor. Kema yenfil kiru. Eskiden demirci körükleri olurdu. Eski şehirlerimizde, Anadolu'da. Demirci körüğünün yok ettiği gibi, neyi yok ettiği gibi? Hubesel hadidi vel zehbi vel fıdda. Altın, gümüş ve diğer madenlerin kirini yok ettiği gibi demirci körüğünün izale ettiği gibi haclar ve umreler önce günahları sonra fakirliği yok eder buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem. Başka bir hadis-i şerifte kesretül hacci vel umre temneul aile. Hacı ve umreyi çok yapmak geçim sıkıntısını giderir, kaldırır.